Haliliye Belediyesi depremin yaşandığı günden bugüne güvenli alanlarda konaklayan vatandaşlara kumanya yardımlarını devam ettiriyor. Kahramanmaraş merkezli depremin etkilediği Haliliye ilçesinde Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla ilk andan itibaren tüm personelleriyle sahada bulunan Haliliye Belediyesi depremden etkilenen vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor. Güvenli bölgelerde bulunan vatandaşların gıda ihtiyaçları hazırlanan sıcak yemeklerle karşılanıyor. Ekipler hazırlanan yemekleri bölge bölge vatandaşlara ulaştırıyor. Ekipler öğün öğün ilçedeki güvenli bölgelerde bulunan vatandaşlara yemek ve içecek dağıtımında bulunmayı sürdürüyor.
Tamam yeter.
Sen de değil, ben çekeceğim. Sen değil.
Açık yok. Bir tane
Yeter abi. Yeter. Allah Al abla. Yemek ver hele. Yemek bitti. Yemek.
Aç abi. Abla. Alın bunu. Al abla. Alın.